Türkiye'ye gelmeyin. Genel olarak şey yapayım, göze alamıyorsa zaten gelmesin mesela. Okul konusuna değineceğim dolayı bu sefer özel okula verme gereği duyduk. Özel okula verdik ama bu sefer orada da ilk yıl çok güzel, yani yurt dışından geldik, böyle böyle 2 senedir buradayız, takdir aldı falan. Sizin orada aldığınız takdirler şeydir, hani yükseltilmiş notlardır falan gibi. Bari tamamını kapatın, yani koskoca kaldırım belki 2-3 metre genişliğinde şöyle şu kadar bir 50 santimlik bir yer bırakmışlar. Oradan insanlar tıkışık bir sıra bekliyor, o geçiyor, o geçiyor. Yani o konuda çok büyük sıkıntı. Geldiğimizden beri yaklaşık 4 yıldır başımıza gelmeyen kalmadı. Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Biraz uzun bir ara oldu. Bir haftalık süreç geçti. Burada yaşadıklarımızı yine anlatmaya devam edeceğiz. Bu arada iş yoğunluğu, iş temposu oldu. Köye gittik, yaylaya gittik. Biraz o tür yoğunluklar oldu. Gezmeler diyelim. Biraz da işle alakalı. Köyde bir şeyler yapmaya çalıştık. Hani taşınma durumumuz falan var. Şehirdeki evimizi köye taşıyacağız. Onunla uğraştık işte yer hazırlığı falan. Öncesinde bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Evi müsait olan yerleri var. Buradaki eşyayı götürmemiz gerekiyor falan. O tür şeylerle uğraştık. Videomuzun konusuna gelmek istiyorum. Asıl demek istediğim Türkiye'ye dönüş yapmak isteyenler için bir şeyle başlıklar halinde anlatmak istiyorum. Eğer bunları göze alamıyorsanız Türkiye'ye gelmeyin. Bunlar ne? Burada yaşadıklarımızla alakalı demek istiyorum. Hani özellikle en büyük yurt dışından geldiğimiz zaman, Almanya'dan özellikle Avrupa'dan geldiğimiz zaman en büyük sıkıntı ne? Sizin de bildiğiniz üzere trafik. Trafik maalesef saygısızca hareketler oluyor. İşte sollanmayacak yerde sollama, sinyal olayı zaten yok. Atıyorum işte son zamanlarda drifttir, yüksek sestir. Özellikle benim en çok yaşadığım, birebir şahit olduğum park yeri sıkıntısı çok çok fazla. Parklar zaten kendi yaşadığım şehir için söylüyorum. Saat 11-12 gibi doluyor. Ben işe gidiyorum bazen. Geç gitmek zorunda kalıyorum. Hani gittiğim zaman park yeri bulamıyorum. Yolun kenarına park etmem lazım. Yolun kenarları dolu. Şehrin ortasında değil, en az 2-3 kilometre, 4 kilometre belki de daha uzağa park etmek zorunda kalıyorum. Hani işe gitmem lazım. Toplantı oluyor, herhangi bir şeyin oluyor. O yönde bunu göze alamıyorsa insanlar, işte anlatacağım kuralları genel olarak şey yapayım, göze alamıyorsa zaten gelmesin mesela. Okul konusuna değineceğim. Okula dönüş yaptınız diyelim. Okula vermek istiyorsunuz çocuğunuzu. Doğal olarak insanlar iyi bir okula vermek istiyor. Bizim yaptığımız gibi biz ilk başta geldiğimiz zaman hani devlet okulu olmadı bazı sebeplerden dolayı bu sefer özel okula verme gereği duyduk. Özel okula verdik ama bu sefer Orada da ilk yıl çok güzeldi, ikinci yıl bütçe yetersizliği, bunu iyi dengelemeniz lazım. Hani istediğiniz okul tarzı, atıyorum Almanya'daki bir gimnazyum tarzı okullar var ama gitmek çok çok zor. Hani sınavla kazanılan fen liseleri falan var. Onu göze almanız lazım. Hani okul konusunda eğer maddi durumunuz yoksa devlet okullarına gidecek. Devlet okullarının çok çok iyileri var. Ama bazı okullarda burada gördüğümü söylüyorum size. Yaşadığım birebir bir olay vardı. Hani kızım özel okula gidiyordu. Sonra almak zorunda kaldık. Zaten özel okul, ikinci gittiği özel okul o kadar iyi bir okul değildi. Zaten verim alamadık oradan. İyi bilinen, Trabzon'un genelinde iyi bilinen bir okula vermek istedik. Oraya gittiğimizde müdür yardımcısı, müdürü beklerken müdür yardımcısı geldi işte. Ne için beklediğimi sordu. 2 yıl önceden bahsediyorum bu arada. Dedim işte kayıt yaptırmak istiyoruz. Çocuğunuzun not ortalaması falan sordu. Dedim işte takdir aldı yani. Hani yurt dışından geldik böyle böyle 2 senedir buradayız. Takdir aldı falan. Sizin orada aldığınız takdirler şeydir hani yükseltilmiş notlardır falan gibisinden böyle alaycı bir şey yaptı. Ayrıca buradaki biliyorsunuz değil mi, burada kayıt parası o zamanın parası diyorum. 2 sene önce 50 bin lira falan. Orada ben bir şoku yaşamıştım. Bunu da göze alması lazım gelecek olanlar. Asıl başka bir konu düzen konusu. Düzen maalesef sokaklarda olsun, altyapıda olsun bunu fark etmişsiniz. İzinlere geldiğiniz zaman ben de tüm konuları şu an alt alta sıralamak istiyorum. Hepsinin sonucunda bir konuşma yapmak istiyorum. Düzen, yerlerdeki atıyorum çöp olayı, işte sokaklardaki düzensizlik, bunlar çok kötü maalesef. Yani Avrupa'dan geldiğiniz zaman belli bir beklenti oluyor. Hani o şeyi bulamıyorsunuz yani hani yerlerde insanlar, ben birebir şahit oldum. Hani küçükken çocuklar yere çöp attığı zaman ebeveynleri olsun ona örnek davranış olduğu için işte onu yerden alıp çöpe attırması gerekiyor. Ama ben gözümle gördüm, şahit oldum bir iki defa hatta. Annesinin yanında çocuk çikolata yiyor, direkt çöpe atmak yerine sokağın ortasına atıyor ve hiçbir uyarı yapılmıyor. Maalesef küçükten bu eğitilmiyor. Bu tür şeyler de çok var. Esnaflarla alakalı bir sıkıntılar var. Esnaflarla alakalı ne var diyeyim size. En büyük sıkıntı fiyat politikasından falan bahsetmeyeceğim. Ondan sonra geleceğim. Atıyorum yolda gidiyorsun, kaldırımına gidiyorsun. Kaldırımı tezgah olarak kullanan çok var. Ve geçiş alanı inanın geçen hatta 2 gün önce bir yerden geçiyorum. Artık geçecek yer kalmamış dedim. Daha bari tamamını kapatın. Yani koskoca kaldırım belki 2-3 metre genişliğinde şöyle şu kadar bir 50 santimlik bir yer bırakmışlar. Oradan insanlar tıkışık bir sıra bekliyor. O geçiyor, o geçiyor. Yani o konuda çok büyük sıkıntılar var. İnşallah düzelir yani. Bazı yerlerde önlem alıyorlar. Hani zabıtalar gelip şey yapıyor ama bu tür sıkıntılar da oluyor. Onu göze alması lazım. Dönüş yapmak isteyenler. Bu tür konular çok önemli çünkü. Beklediğiniz düzen hani yurt dışına alıştınız. Ben yine burada doğup büyüdüğüm için hani Türkiye'de doğup büyüdüm. İşte Almanya'ya gittim. 18 yıl kaldım, geri geldim. Biraz daha alışkınım ama daha iyisini bekliyordum işin açıkçası. Hani 18 yılda bayağı şey değişti diye düşünüyorum ama beklentilerim o yönde gerçekten bayağı düşük. Yani beklentilerimi karşılamadı yani ülke.
O konuda diyeyim. Asıl konulardan bir tanesi de eğer gerçekten dönüş yapmayı düşünüyorsanız mesela gelir düzeyiniz iyi olması lazım. Hani bir birikiminiz varsa tabii ki olabilir ama birikiminiz yoksa sizi gerçekten zorlayacak. Hani geleyim Türkiye'de tekrar çalışmaya başlayayım, şey yapayım. Yani eğer çalışacaksanız bana göre gelmeyin buraya. Hani iş hayatına girerseniz o zaman eğer alternatifiniz varsa tabii ki olabilir. Ama Türkiye iş hayatına girdiğiniz zaman biz kendimiz şu an zaten iş hayatına girdik. Kaç yıl? 4 yıl oldu. 4 yıldan beri ticaretimiz var. Türkiye'de maalesef biliyorsunuz dünyanın herhangi bir yerinde bir olay olduğu zaman Türkiye'yi çok etkiliyor. Bu iç siyasette de böyle en ufak bir kargaşada şeyde fiyatlar, yani fiyat politikaları maalesef istikrarlı değil, istikrarsızlık var. Sonunda <laughs> döndü dilim. Bazı kelimeleri tam telaffuz edemedim, kusura bakmayın. Yani o konular insanlar çok etkiliyor. Ticarete girdim, işte iş hayatına girmediniz. Hani çalışma hayatı zaten girmenizi tavsiye etmem. Hani çok iyi bir iş bulmadıktan sonra. Ama kendiniz bir iş yapacaksanız tabii ki bu tür şeyleri göz önüne almanız lazım. Hani arkası sağlam olması lazım. Yatırımınız, belli bir yatırımınız varsa, belli bir bütçeyle geldiyseniz üçte birini yatırın bana göre. Üçte birini iş hayatına yatırın. Çok çok zorda kalırsanız üçte ikisini yine aktarmaya başlayın. Yani hani aşağı düşüş varsa sonuçta bir gelirinizin olması lazım. En son üçüncü kısmı kesinlikle kenarda her zaman alternatif olarak tutmanız gerekiyor bana göre. Biz bu konuda belli hatalar yaptık. Hani bir iş hayatına girdik, deprem oldu, işte sonrası siyasi seçimler oldu, yurt dışında olaylar oldu, Ukrayna savaşı çıktı. Yani geldiğimizden beri yaklaşık 4 yıldır başımıza gelmeyen kalmadı. Başımıza gelmeyen kalmadı derken ücret anlamında hani ticari hayatta başımıza gelmeyen kalmadı. Çünkü fiyat istikrarsızlığı çok oldu. Ondan bahsediyorum. Ayrıca bir ürün alırken şöyle bir şey olmuştu. Mesela ilk geldiğimizde 2021'e geldik. 2022'de fiyatlar biz tekstil işine girip kumaş alıyoruz. Kumaşın yeri İstanbul, Bursa. Biz ama Trabzon'da yaptığımız için onun zorluğunu çok karşılaştık. Bir ürün alıyorsun, evet, kumaş alıyordum atıyorum, gidiyordum. İşte şu fiyat ne kadar? 100 lira metresi atıyorum, 100 lira. Bir gün sonra ya da 3 gün sonra, 5 gün sonra gittiğin zaman 105 lira. Bir 10 gün sonra gittiğin zaman 115 lira. Böyle o kadar fiyat istikrarsızlığı vardı ki o bizi gerçekten çok yordu. Bunlar maalesef oluyor. İnsanların biraz atıyorum tamam siyasi istikrarsızlık var. Bir de insanların aç gözlüğü var maalesef fiyatlarda. Şöyle söyleyeyim size, bunu birebir şahit olduğum için söylüyorum. Hani 100 liraya bir yerde bulduğunuz ürün başkasına 300 lira olabiliyor. Bunu burada birebir yaşadım. Atıyorum kumaş alıyorum 300 lira metresini dedikleri şeyi ben atıyorum 100 liraya bulabiliyorum. Ya da 150 lira dediği şeyi 50 liraya bulabiliyorum. Yani bu kadar fiyat istikrarsızlığı var insanların arasında, hani esnafların arasında. Esnaflar konusu böyle.
İnsanlarda <clears throat> hani biraz da empati duygusu az, insanlarda güven maalesef bayağı bir azalmış. Ben bahsettiğim gibi 18 yıl orada kaldım, geri döndüğüm zaman hani bize izinlerde zaten güzel görünüyordu ama ben bazı şeyleri göze almıştım. Hani sıkıntılar mutlaka olur. Geldiğim zaman bazı zorluklar bizi bekliyor ama hani izinlerde hani derler ya işte izinlerde göründüğü gibi değil, gerçekten öyle yani içine girdiğiniz zaman 18 yıl önceyle şu anı kıyaslıyorum. 18 yıl önce daha güvenliydi insanlar. İnsanlar birbirine daha çok güven vardı. Şu an o güven tamamen ortadan kalktı. Her şey maddiyata döndü. Benim görüşüm %90 için söylüyorum. %10'unu yine dışarıda tutalım. Maddiyata çok insanlar ağırlık veriyor. Genel olarak yani. Küçüğünden büyüğüne kadar. Zaten gençlerde şu var. Avrupa'daki videolar seyrediyorlar. İşte benim gözlemlediğimi söylüyorum. Avrupa'daki videolar seyrediyorlar. İşte Avrupa'da güllük gülistanlık, işte üniversiteye gidenin altına araba, işte babası şunu biniyor, şöyle yapıyor. İşte bir de gurbetçiler de buraya lüks arabalarla geldiği zaman hani tabii ki istisnalar hariç ne oluyor? Diyor ki tamam bu doğrudur. Bir de belli bir kesim bunu empoze ediyor. Yani yurt dışında veriliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor, işte yardımlarla, şunlarla, bunlarla. Buradaki gençlerde maalesef öyle bir güven duygusu var. İnsanların genelde gerçek güven duygusu var. Hani 18 yıl önceyle karşılaştırdığım zaman gerçekten yani bazı şeyler artıya değil eksiye gitmişti diye gördüm. Çünkü onu biz izinlere geldiğimiz zaman 20 günde fark etmiyoruz ama şu an içinde yaşadığım zaman daha iyi fark ediyorum. Mağazalardaki fiyat politikasından bahsetmiştim. Hani mağazaların mutlaka araştırın. Ben kendi adıma söyleyeyim. Üzerinde fiyat yazmayan hiçbir mağazaya girmiyorum. Çünkü artık adamın fiyatı kafasına göre fiyat belirlediğine inanıyorum. Çünkü o güven duygusu bende de yok. Niye diyeceksiniz? Çünkü birebir yaşadığın işler oluyor. Ondan sonra zaten güveni kalmıyor. Ha, giriyorum mağazaya, üzerinde fiyat yazan diyorum bu budur. Ama o mağazalarda fiyat yazanların arasında da fark var. Atıyorum iki tane A market, B market, birinde çikolata satılıyor 89 lira, birisine 250 lira aynı çikolata. Yani öyle şeyler de var. Mutlaka izinlere bile gelseniz, kesin dönüşle alakalı değil, izinlere bile gelseniz mutlaka fiyat araştırması yapın. O şekilde alınmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü mağazalar arasında da çok farklılık var. Ama en azından üzerinde fiyatı yazıyor. Ona göre dersin ki beni kazıklamıyor diyelim. O tarz bir şey. Düzenli gelirden bahsetmiştim. Hani yatırımınız mutlaka olsun. Düzenli geliriniz varsa gelin. O konu zaten bence ilk sıralarda. Çünkü düzenli geliriniz yoksa buradaki hazır para gerçekten hızlı tükeniyor. Yani bir evin vardı, araban vardı Almanya'da, sattın onu, geldin buraya, bu para hızlı tükeniyor. Yani bunun alternatif olarak düzenli gelirinizin olması lazım. Hani bir kira geliri bile olabilir ya da kira vermiyorsanız bile çok iyi. Yani hani bir eviniz varsa bile Türkiye'de ya da ne bileyim bir köy eviniz bile varsa o sizin için bir alternatif, bir iyi, iyi göstergedir. En azından sonra çalışma boğaz derdine düşersin. Hani yaşam derdine düşersin. Bu konuda önemli. Siyasetteki değişimler Türkiye'yi çok etkili. Daha önce de bahsettim az önce. Siyaset maalesef ülkemizde Çok değişken. Yani yurt dışında bir şey oluyor, buraya etkiliyor. Buradakiler zaten durmuyor. Burada mesela yurt dışında bir yılda yaşadığın olayı burada bir haftada yaşayabiliyorsun. Bunu göze alması lazım gelecek olanlar. Adalet duygusu da aynı. Yani insanların belli bir kısmında zaten adalet duygusu yok. Hani birebir şahit olduğun televizyonlarda görüyorsun. Birisi birisine işte şunu yapıyor. Gözaltına alınıyor, serbest bırakılıyor. Toplum tepki gösteriyor, tekrar alınıyor. Ya, o tür bir yozlaşma da var maalesef. O da çok önemli. Ya benim kısaca size söylemek istediğim, yani eğer bunları dikkate alıp geliyorsanız hani bunlar olacak, olmaya da devam ediyor maalesef. İnşallah düzelir. Bunları göze alıp gelin. Eğer bunları göze almıyorsanız bence durduğunuz yerde durun. Türkiye'ye kesin dönüş yapmayın. Çünkü bunlar devamlı, hatta artıları var. Artıları da olabilir yani şeyleri. Daha fazlası da olabilir. Yaşanmışlıklar, şunlar bunlar. Bunları göze alıp da gelin diye düşünüyorum. Çünkü bunlar devamlı yaşanıyor. Ben bunları göze alıp geldim işin açıkçası. Hani bazı şeyler ekstrem gelebilir. Bunları her gün yaşıyorsun diye bir şey yok. İstisnadır. Belki 6 ayda, 1 yılda bilmem ne. Trafiği genelde yaşıyorsun. Trafiği günlük yaşayabiliyorsun. Hani sağdan sollama, şu bu ufak tefek şeyler ama belli bir şeyden sonra bazı şeyleri insan görmüyor. Bize içinde 4 yıl oldu. 4 yıldan sonra bazı şeyler ilk geldiğim zamanki kadar bana batmıyor işin açıkçası. Ha ben kurallarıma uyuyorum. Uymayan da artık bilmiyorum. Allah'a havale ediyorsun. Ne bileyim, o tür şeyler oluyor. Hani sırada beklerken adam yanına kaynak yapıyor, şey yapıyor. Artık yapacak bir şey yok diyorsun. Yani böyle yani maalesef insanımız çekirdekten yetişirken o dürüstlüğü, o birbirine saygıyı öğrenmediği için bu böyle devam ediyor. İnşallah düzelir. Yani 18 yıl öncesinden ben gördüğüm, gözlemlediğim hiçbir değişim olmamış. Aksine daha kötüye gitmiş yani. Hani böyle televizyonlarda görüyorsun, diyorsun ki tamam bazı şeyler düzeldi. Ama o kadar değil. Bunlar ülkeye gelecek olanların negatif tarafları. Yani bunları göze alsın. Gelecek olanlar mutlaka bu şekilde gelsin diye tavsiye ediyorum. Bir dahaki konumda inşallah iş yeriyle alakalı bir video çekmek istiyorum. Neler yapıyoruz? Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yorumlar yazıyorsunuz. Yorumlara elimden geldiği kadar yani %100'üne cevap vermeye çalışıyorum. Arada kaynayan olursa kusura bakmasın. Tekrar yazsın. Mutlaka cevap vermeye çalışıyorum. Hani yardım amaçlı Instagram hesabımız da var. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Oradan da yazanlar var. Kesin dönüş hakkında bizim yaşadıklarımız ya da yapması gereken, Almanya'da yapması gereken neler yapılır, okul hakkında her şey, her konu hakkında soru sorabilirsiniz. Kesinlikle yorumları cevapsız bırakmıyorum. Yani gözden kaçan olabilir ama gördüğümün hepsine mutlaka cevap veriyorum. Bu şekilde bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.